Ben Doktor Erdem Silistreli. 26 yıldır 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalışıyorum. Asistanlığım, uzmanlığım, yardımcı doçentliğim, doçentliğim hepsi burada oldu. Mesleğin çeşitli aşamalarını burada üniversitenin değişik departmanlarında, değişik enstitülerinde çalışarak geçirdim. Şu anda Kalp Damar Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanıyım. Ayrıca bir de 2 yıl oluyor Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde Perfüzyon Teknikleri Anabilim Dalı diye ayrı bir bölüm kurduk. Oranın da kurucu başkanıyım. Bu perfüzyonist dediğimiz teknik bir yani açık kalp ameliyatlarındaki bu kalp akciğer makinalarını ve benzeri makinaları kullanan teknik bir ekip vardır. Onlarla ilgili eğitim, kariyer aşamalarında rol oynayan bir anabilim dalıydı. Onu kurduk. Şu anda hem bu her iki bölümün anabilim dalı başkanlığını yapıyorum. İşte ameliyatlara giriyorum, dersleri veriyorum, çalışmalar, işte asistan tezleri, onlarla uğraşıyoruz. Ama bir yandan da bir projemiz var. Biraz sonra ondan söz edeceğim. Bir takım ihtiyaçlardan, sıkıntılardan dolayı geliştirmek zorunda hissettiğim bir proje, bir tıbbi cihaz tasarımı. Onunla ilgili olarak da DEPARK bünyesindeki teknoloji geliştirme bünyesinde bir 1512 TÜBİTAK Tekno Girişim Sermaye Desteği Programı kapsamında bir projem oldu. Onda prototip geliştiriyoruz. Ben 26 yıldır 9 Eylül Tıp Fakültesi'nde çalışıyorum. Asistanlığımdan bu yana, asistanlığım, uzmanlığım, sonra yardımcı doçent, doçentliğim hep burada oldu. Profesörlüğüm burada oldu. Bu arada birçok ameliyat yaptık. Birçok girişimde bulunduk, teknolojiyi kullandık, çeşitli bilimsel çalışmalar yaptık. Fakat bir hastalık grubu ile ilgili bir tedavide bir boşluk olduğunu gördük zaman içerisinde. Bu konuda kullanılan bir cihaz vardı ama çok pahalı, elde etmesi zor ve cihazın dizaynında yani doktor olmayan kişiler tarafından dizayn edildiği için, bir takım mühendisler tarafından dizayn edildiği için ilk başta her şey iyi gibi görünüyor fakat kullanıcı dostu bir cihaz değil. Çok kullanışlı değil. Bazı eksiklikler var. Onları gördük. 2014 yılında. Daha sonra cihazın ithalatında sorunlar oldu, pahalı oldu, ödemesinde sorunlar oldu vesaire. Ödenemedi. O cihaza ihtiyacı olan hasta grubu da ortada kaldı aslında.
Yani bu pulmoner emboli dediğimiz işte akciğere büyük pıhtı atması. Bazı cihazlarla, bazı ilaçlarla küçük pıhtılar eritilebiliyor ama büyük pıhtıları mekanik olarak oradan çekip çıkaracak bir sisteme ihtiyaç var. Ya da ana toplar damar sisteminin boydan boya tıkanması. Bu gibi durumlarda mevcut tedaviler yetersiz kalıyor. Bunun üzerine bizim daha kullanımımıza uygun, yani son kullanıcı olarak, yani benim arzuladığım şekilde, hani şöyle olsa daha iyi olurdu dediğim şekilde bir cihaz tasarlamaya başladım. Bunun üzerine ben yani başvurdum Teknopark'a. Bunun işte eğitimine başvurdum. TÜBİTAK'ın 1512 Tekno Girişim Sermaye Destek Programı vardı. Bu programa Teknoparklar aracılığıyla başvurulabiliyordu yalnızca ve belli bir eğitimden ve elemeden geçtikten sonra başvuruyordunuz. Bu aşamaları geçtik. DEPARK bu konuda çok yardımcı oldu bana. Yani Depark'ın desteği olmasa, eğitim desteği olmasa bunları geçemezdik. Çünkü belli bir işletme ekonomi mantığını anlamak zorundasınız. Her şey tıbbi olarak onu nasıl kullanacağınızı bilmekle bitmiyor ya da tasarlamakla bitmiyor. Proje yazma ve ona ilişkin sistemi öğrenmek zorundasınız. Bunun için belli bir kursa tabi olduk. Daha sonra projemizi işte TÜBİTAK'a sunduk. Kabul edildi, hibe desteği verildi. Teknopark bünyesinde şirket kuruldu ve çalışmalarıma başladım. Şimdi bununla ilgili olarak bu cihazı kullanan ve yıllardır, uzun yıllar 9 Eylül Üniversitesi'nde çalışan bir takım teknik elemanlar var. Onların danışmanlığına da ihtiyacım var. Başka mühendislerin danışmanlıklarına da ihtiyacım var. Hep beraber bir prototip geliştiriyoruz. Aslında ben doktor olarak hani kendi kullanacağım cihazla ilgili bir şeyler yapmaya çalışırken yavaş yavaş konu biraz şeye doğru, mühendislik tarafına doğru kaydı. Benim branşta hiç kullanmadığım, yani bugüne dek ihtiyacım olmadığım bilgileri öğrenmek zorunda kaldım. Bütün işte genel olarak akışkanlar mekaniği, türbin teknolojileri, malzeme mühendisliğinden tutun birçok şeyi öğrendim. Bu arada çeşitli işte sanayi siteleri, bazı bu konuda özelleşmiş fabrikalarla birlikte gidip gelerek prototipi üretiyoruz. Şu anda durum bu aşamada. Bu arada bir geçtiğimiz ay Türkiye'de bir takım proje sahiplerinin katıldığı bir program oldu. İngiltere'de Newton Fund tarafından, Newton Vakfı tarafından karşılanan bir ileri eğitim Royal Academy of Engineering kurumu tarafından verilen bir ileri eğitim programı vardı. Türkiye'de 10 tane proje sahibi buna katıldı. Aslında daha çok başvuru oldu. Sonra bunların arasından seçme yapıldı.
Bununla da ilgili olarak gittik. Dünyada bunlar nasıl oluyor? Yani daha önce bu sisteme girmiş üniversitede, İngiltere'deki üniversitelerde ki inovasyonlar global sisteme nasıl kazandırılıyor? Uluslararası komersiyalizasyon dediğimiz ticarileşme potansiyeli nasıl oluyor? Hocalar bunları, Oxford'un hocaları bunları nasıl manipüle ediyor? Hani birinci ağızlardan öğrendik. Bunun hani bizim genel olarak vizyonumuzun geliştirilmesine çok büyük katkısı oldu. Ve bu şekilde şu anda bir 3-4 ayımız var benim projemi bitirmem için. Bu aşamadayım şu anda. Teknoloji Transfer Ofisi ve Teknopark olmasaydı yani bu fikri gerçekleştirmek pek mümkün olmazdı diye düşünüyorum. Ben her ne kadar meslekte hani belli bir kıdeme, belli bir tecrübeye ulaştıysam da bu inovasyon ve bunu geliştirme, bunu uygulamaya sokma apayrı bir olay. Apayrı bir sistem, ayrı bir eğitim gerektiriyor. Bu konuda Teknopark'ın desteği olmadan ve Teknoloji Transfer Ofisi'nin desteği olmadan bir şey yapmak mümkün değil. Zaten dünyada da bu böyle. Dünyada bu konuda özelleşmiş, profesyonelleşmiş, işte çeşitli üniversitelerin böyle teknoloji transfer ofisleri var. Bunlar sayesinde yürüyor. Bu tip yeniliklerde nasıl bir yol izlenir dersek, öncelikle fikir üretmiş olmak için üretmek mümkün değil tabii. Her zaman için insanlar ilginç fikirler üretebiliyorlar ama bunlar tamamen teorikte kalıyor. Genellikle ihtiyaçtan doğan, bir ihtiyaçtan, bir boşluktan doğan fikirler kalıcı olabiliyor. Günlük yaşama, pratik uygulamaya girebiliyor. Öncelikle kendi branşlarında, kendi mesleklerindeki çıkmaz noktalara geldikleri zaman, ki bu belki de meslekte belli bir tecrübe düzeyine ulaşınca oluyor. Çıkmaz noktalara gelip bir yerde bir duvara gelip takılıp kaldıkları zaman burada o duvarı aşmak için neler yapmak gerekir? Nasıl bir yol izlemek gerekir? İşte o zaman bu inovasyon dediğimiz şey devreye giriyor. Yoksa hani oturduğumuz yerde tabii değişik fikirler ileri sürmek mümkün ama buna zaten felsefe diyoruz. Bunun da günlük hayatta, pratikte çok fazla bir yeri yok. Ve kendi branşlarıyla ilgili olarak bunu aşmak için geliştirdikleri fikirleri onları günlük pratiğe dökmek ve daha sonra da ticarileştirmek ayrı bir süreç gerektiriyor gerçekten.